Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu aktif taşıma. Şimdi bundan önceki hücre zarından madde geçiş konularımızda, yani difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon ya da ozmozu anlatırken ya da çözelti çeşitlerinden bahsederken ATP harcanımına dair herhangi bir şey söylemedik. Sadece izotonik ortamda ekstra bir notumuz vardı. O yüzden de o taşıma şekillerine biz pasif taşıma diyorduk. Ama artık aktif taşımaya döndü iş. Yani ATP harcanan bir taşıma şeklinden bahsediyoruz. Aktif taşıma dediğimiz olayda ATP harcanıyor. Şimdi arkadaşlar, aktif taşımada ATP harcanmasının nedeni yoğunluk olarak yine pasif taşımaya ters olması bir nebze. Az yoğun olduğu ortamdan bir maddenin çok yoğun olduğu ortama doğru geçişinden bahsedeceğiz. Aktif taşıma dediğimiz olayda. Şimdi sadece pasif taşıma ile arasındaki fark ATP harcanması ya da yoğunluk durumu mu? Hayır. Onun dışında ekstra şeyler de var arkadaşlar. Mesela kolaylaştırılmış difüzyonda taşıyıcı protein kullanılıyordu hatırlarsanız. Burada da yine aynı şekilde hücre zarındaki kanal proteinler, taşıyıcı proteinler kullanılıyor. Ama diğer taşıma çeşitlerinin, şu ana kadar gördüğümüz taşıma çeşitlerinin hepsinden farklı olarak ekstra bir durum var burada arkadaşlar. Aktif taşıma dediğimiz olayda enzim kullanılıyor. Dolayısıyla aktif taşıma canlı ortamda gerçekleşen bir olaydır diyebiliriz. Şimdi aktif taşımada az yoğundan çok yoğun ortama doğru gidiyoruz. Yani şöyle düşünün, mesela bir ortamımızda %5'lik bir çözelti var. Bir ortamımızda %7'lik bir çözelti var ve biz 5'ten 7'ye doğru götürüyoruz. Şimdi aradaki fark 2. Sonra ne oldu? Burada %4 oldu. Burada işte %8 oldu. %3 oldu. %9 oldu. Yani burası giderek azalıyor. Bulunduğu taraf giderek azalıyor. Bu tarafta giderek artıyor. Şimdi aradaki fark 2 idi, 4'e çıktı, 6'ya çıktı. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Aktif taşıma olayları sırasında ortamlar arası yoğunluk farkı arkadaşlar giderek artıyor. Difüzyonda bunun tam tersiydi. Orada sürekli ortamlar birbirine yaklaşma eğilimindeydi. Hatta bir yerden sonra eşitleniyordu. Ama aktif taşımada azdan çoka doğru götürdüğümüz için az olan taraf daha da azalıyor. Çok olan taraf daha da çoğalıyor. Dolayısıyla arasındaki yoğunluk farkı giderek artıyor. Şimdi arkadaşlar şu şekle özellikle dikkat çekmek istiyorum. Bu şekil difüzyon, ozmoz ya da işte ne bileyim kolaylaştırılmış difüzyon, aktif taşıma, bununla ilgili böyle bir zar kesiti koyup karşınıza şekiller vererek soru sorabilirler. Nasıl değerlendirmemiz gerekiyor ondan bahsedeceğim biraz. Şimdi arkadaşlar böyle bir şekil gördüğünüzde, şimdi Önce maddenin bulunduğu, yani ne taraftan ne tarafa geçiyor, hangi tabakayı kullanarak geçiyor, bu kısımlar önemli ve aynı zamanda birazcık da madde nerede az nerede çok ona bakmakta fayda var. Şimdi eğer buradaki fosfolipid tabakayı kullanarak geçiyorsa, ki gördüğünüz gibi çoktan aza doğru da bir geçiş var. O yüzden biz buna basit difüzyon diyoruz. Şimdi basit difüzyonda fosfolipid tabaka kullanıldığı için diğerlerinden ayırmak, bu taşıma şeklini diğerlerinden ayırmak bir tık daha kolay. Ama arkadaşlar taşıyıcı protein kullanılıyorsa, şu görmüş olduğunuz kısımlar taşıyıcı protein. Taşıyıcı protein kullanılıyorsa iş bir tık değişiyor. Bir tık daha dikkat etmekte fayda var. Şimdi şöyle yine çoktan aza mı azdan çoka mı onu değerlendireceğiz. Burada molekül çok olduğu yerden yine az olduğu yere gitsin. Yani şöyle bir durum olsun. Çoktan aza gittiği için bir kere difüzyon. Burada taşıyıcı proteinleri kullandığı için biz bu duruma kolaylaştırılmış difüzyon diyoruz. Hatta şunun tekrarını da yapalım. Yağda çözünen ya da yağı çözen maddeler difüzyonla geçerken yağda çözünmeyen maddeler kolaylaştırılmış difüzyonla geçiyordu. Üçüncü kısımda da aktif taşımayı göstereceğim. Aktif taşımada da yine taşıyıcı protein kullanacağız ama bu sefer hücredeki madde geçişi maddenin az olduğu yerden çok olduğu yere doğru. O yüzden bu tarafa daha az çiziyorum. Bu tarafa daha çok çiziyorum. Şöyle kalabalık bir şey gösterelim. Baktığımızda kolaylaştırılmış difüzyona benziyor. İkisinde de taşıyıcı protein var ama azdan çoka ya da çoktan aza olmaları durumu bizim şekli ayırt etmemizi sağlayacak. Hatta şöyle aktif taşımada bazen şunu da yaparlar. Şöyle şuraya ATP'nin harcandığına dair bir ifade de eklerler. Bu da yine bize aktif taşıma olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Şimdi aktif taşıma, kolaylaştırılmış difüzyon ve basit difüzyonla ilgili bu şekli lütfen notlarınızı alın. Dediğim gibi şekil sorularıyla karşılaşacaksınız. Bir de şöyle bir soru tipi vardır. Der ki mesela bizim bir ortamımız var. Bu ortamda %9 işte glikoz olsun. Hücremizde de %3 glikoz olsun. Soru bize dedi ki dışarıdaki glikozun tamamı hücreye alınacak. Bakın buradaki tamamı ifadesi önemli. Dışarıdaki glikozun tamamı hücre içine alınacak. Bu madde alışverişi sırasında hangi olaylar görülür? ATP harcanır mı harcanmaz mı tarzında sorular sorulur. Buna dikkat etmeniz için özellikle bu soruyu yazmakta fayda gördüm. Şimdi arkadaşlar başlangıçta baktığımızda 9'dan 3'e doğru gidiyor. Yani çoktan aza doğru gidiyor. O yüzden bu olay difüzyon. Sonrasında ne oluyor? Tek tek bir yazayım ben buraya. 8 oldu. Bir tane gönderdiğini varsayıyorum. 4 oldu. 7 oldu. 5 oldu. 6, 6 eşitlendi durum.
5'ten 7'ye bakın. Çünkü neden devam ediyorum? Bana dedi ki ortamdaki glikozun tamamını hücreye al dedi. O yüzden devam ediyorum. Ne oluyor sonrasında? İşte 4'ten 6'ya, pardon 4'ten 8'e şeklinde bu iş devam ediyor ve dışarıda 0 olana kadar, ortamda 0 olana kadar devam edecek. Şimdi önemli noktamız şöyle şurada başlıyor. Şimdi arkadaşlar başlangıçta şöyle şu kısımda çoktan aza, çoktan aza, çoktan aza geçirdiğimiz için olay difüzyondur ve ATP harcanmaz. Direkt bakarsanız işte buradaki glikozları hücre içine al dedi bana deyip difüzyona atlarsanız sıkıntı olur. Çünkü orada bize difüzyondan bahsediyor tamam ama moleküllerin tamamını içeriye alın dedi. O yüzden biz olaya difüzyonla başladık. Şu andan itibaren, yani eşitlik olduğu andan itibaren sonrasına baktığınız zaman azdan çoka, azdan çoka, yani aktif taşımaya dönüyor olay. O yüzden biz işe difüzyonla başlıyoruz. Aktif taşımayla devam ediyoruz. Yani enerji harcanmadan başlanıp enerji harcanılarak bitirilen bir olaydan bahsediyoruz arkadaşlar. Ki sorunun bütününe dikkat edin. Tamamı ifadesi geçiyor mu geçmiyor mu buna dikkat edin. Şu notumuzu da lütfen ekleyin. Daha önce izotonik ortam kısmında yazmıştık. Eğer eşitlik bozmak istiyorsanız, yani hücreyle ortamımızın yoğunluğu eşitse o zaman eşitlik bozmak istiyorsanız aktif taşıma yaparsınız ve ATP harcanır ifadelerini kullanmıştık. Ve bir şey daha eklemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz hücre zarına şöyle baktığımızda tamam bu çift sıralı tabaka hücre zarı ama glikolipid ve glikoproteinler yok zarda. Onların yerini göstermedik. Çünkü neydi? Onların yerini gösterirsek eğer hücrenin içi dışı belli olacak. Ne taraf içerisi ne taraf dışarısı belli olacak. Ve ben bu şekli çizdiğim zaman hep böyle dışarıdan içeriye ya da içeriden dışarıya şeklinde göstermek zorunda kalacağım arkadaşlar. O yüzden o glikoprotein, glikolipid tabaka hücre zarı sorularında genellikle çizilmez. Çünkü bu çizdiğimiz yolların hepsi basit difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon ya da aktif taşıma çift yönlü gerçekleşebilir. İlle hücre içine almak zorunda değilsiniz bu maddeleri. Dışarıya da atabilirsiniz. Dolayısıyla hücrenin içini dışını belli eden o glikoprotein, glikolipid tabakayı çizmiyoruz ki bu çift yönlü olduğu anlaşılsın diye. Sadece hücre içine almak demek değildir bunlar. Aynı zamanda hücre dışına atmak için de kullanılan yollardır arkadaşlar. Evet, hücre zarından madde geçişinin aktif taşıma kısmı da bitti. Hatta bu videoyla küçük maddelerin zardan geçişinin sonuna gelmiş olduk. Bundan sonraki videomuzda endositoz ve egzositoz dediğimiz büyük moleküllerin zardan geçişi olacak arkadaşlar. Sonrasında da bu konuyla ilgili soru çözümlerimiz, örnek soru çözümlerimiz olacak. Lütfen videoları takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.